Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, dalalet fikirleri zaman zaman revaç bulabiliyor. Biz de inşallah bunlardan bir tanesi olan evrimle alakalı böyle kısa 10'ar dakikalık, 10-12 dakikalık 10 civarı ders okumayı düşünüyorum. Bu dersle başlıyoruz inşallah. Şimdi evrim teori, zaten teori ispatlanamaz bir şey. Çünkü onlara göre milyarlarca, ne diyorlar onlar? İşte milyarlarca, yaklaşık 4 milyar yıl önce işte dünya atmosferinde bir takım kimyasal maddeler tepkimeye girdi. Yıldırımlar, sarsıntılar, yani esbab diyoruz biz buna, sebeplerin etkisiyle ilk canlı hücre ortaya çıktı. İlk canlı hücre ortaya çıktı. Tesadüfler sonucu da meydana çıkan bu ilk hücreyle birlikte sonra işte bütün canlılar o hücreden meydana geldi. Yani hakikaten masal gibi bir şey bu. Peki böyle bir masala, yani şimdi biz bu dersimizde hani tesadüfün olamayacağına biraz bakacağız külliyatta. Ama hani böyle bir masala ya bu kadar insanlar nasıl inanıyor, bilim adamları vesaire nasıl inanıyor diye insan hayrete düşüyor yani. Hani dalalet acip bir şeydir diyor ya üstad. Yani bazen insanı hayrete düşürür. Burada tabii sonuçta evrim teorisi materyalist, yani dine karşı, semavi dinlere, yaratılışa karşı olan bir ideolojik bir, aslında ilmi değil, yani bilimsel değil, ideolojik bir fikir aslında. Ama işte hani ona sarıldılar. Özellikle de hani komünizmin ona çok sahip çıkmasıyla daha da revaç buldu. Şimdi tabii hani medya büyük bir güç dünyada. Bunu herkes biliyor. Yani işte medya gücünü elinde tutan insanların ona revaç vermesiyle, işte o konuda diyelim yazı yazan, makale yazan vesaire, işte bilim adamlarını ön plana çıkarmasıyla, müfredatlara bunları koymasıyla, bunu koymalarıyla birlikte sanki ilmi bir gerçeklik kazanmış gibi bir nokta var. Oysa hani diyor ya üstad, dalaletten başka hiçbir esası yok. Hani medya, daha doğrusu insanın zihni şöyle bir şeydir. Zihin, hepimizin zihni var. Şimdi sürekli aynı telkin altında kalan bir zihin artık gerçeklere değil de o telkini gerçek gibi telakki etmeye başlar. Şimdi onlarca yıldan beri hani okullarda, işte medyada, tıp fakültelerinde vesaire falan böyle bu manayı hani telkin etmeleri gerçekten de veya mesela Batı'da evrim aleyhinde yani yazı yazan veya böyle bir şey yoktur diyen bilim adamlarına baskı uygulanması veya ne bileyim onlara bedel ödetilmesi gibi durumları hep duyuyoruz, okuyoruz. Yani bunlar gerçek. Şimdi burada Üstadımız Mesnevi Nuriye'de diyor ki, Eğer diyor nefsini ikna etmek suretinde kasten ve bizzat ona müteveccih olursa muhalliyetine ve makul olmadığına hükmedecektir. Ya şimdi hangisi makul bir koyalım. Ya bu kadar mükemmel, birbirinden harika. Ben 32. sözden sadece hücreyi okuyacağım. Bir hücreyi. Ya o intizamlı, hassas, yani o kadar hassas değil mi mesela? Canlılar, organları, yani bedenleriyle ruhlarının uyumu, organlarının içindeki hücre yapısı, yani anlatılmaz bir şey veya insanda. Yani bu kadar hassas şeylerin bir tane hücreden tesadüfler sonucu ortaya çıkması mı makul? Yoksa nihayetsiz ilim, irade, kudret sahibi bir zatın, değil mi, her canlıyı hiçten yoktan yaratıp ona uygun bir beden, ruh, istidat verip, değil mi, onun hayatını, onun kainatla uyumunu temin edip, rızkını temin edip, hayatının devamını temin etmesi mi daha makul? Hani akla havale ediyoruz. İşte peki burada ne var o zaman? Muhalliyetine ve makul olmadığına hükmedecektir. Faraza kabul etse de tegafül anisani sebebiyle hasıl olan ızdırar ile kabul edebilir. Ha, demek ki niçin kabul ediyor bunlar? Tegafül anisani. Yani evrimi veya işte böyle hani Allah'ı inkar fikrini neden kabul ediyorlar? Çünkü Allah'ı kabul etmek istemiyorlar. Bu başka bir hissiyat. Başka bir şey bu. İnkar etmek istiyorlar. Dolayısıyla ancak bu şekilde kabul ediyorlar. Yoksa yani kendi evrimi kabul eden bilim adamlarının ilerleyen derslerde de örnekler bulup okurum inşallah. Yani kendilerinin gerçekten de evrimi çürüten, aslında canlıların bir anda evrimleşme süreci geçirmeden işte hani var olduğunu ikrar eden çok fazla evrimci bilim adamı da var. Çaresiz kalıyor çünkü. Dolayısıyla peki yaptıkları ne, evrim ispatlanmıştır falan, asla öyle bir şey yok. Yani hani milyonlarca, milyarlarca yıl olan gerçekleşen bir süreç olduğunu söylüyorlar. Çünkü insanlık tarihi bilindik bilineli böyle bir şey yok. Ne insanlarda ne canlılarda bir evrim yok. Ne yapıyorlar? Bulamadıkları fosilleri hayali resimlerle, bir kemik buluyorlar mesela, onu resimlendiriyorlar. Evrime uygun şekilde resimlendiriyorlar, resim çiziyorlar. İşte maymun kafalı bir insan çiziyorlar. Tamamen hani hayali veya işte fosillerle oynuyorlar, maketler üretiyorlar. Dolayısıyla insanları gerçekten evrimi destekleyen fosiller bulduklarına inandırmaya çalışıyorlar. İşte mesela bir tane denizlerde bir canlı bulmuşlardı. Dolayısıyla işte fosil bulmuşlardı, fosil. Yani bir balık fosili, aa işte bulduk, ara geçiş. Oysa bir tane bile eğer evrim varsa ara geçiş formu, binlerce milyonlarca ara geçiş formu fosilleri olması lazım. Hiç yok. Sıfır.
Bir tane bulmuşlardı. O bulduk vesaire falan diye böyle sevinmişlerdi. Ondan sonra bir okyanusta aynı balığın canlısının yani şu anda gerçekten yaşadığını görünce hayal kırıklığına uğradılar. Demek ki o yani bir ara geçiş formu değil, şu anda bile var olan bir balığın kemikleri yani işte neyse fosili. Şimdi demek ki tegafül anissani yani Allah'ı inkar etmek buradaki esas maksat ilmi değil, hakikate arayış değil, ideolojik. Dalalet ne kadar aciptir. Zat-ı Zülcelal'in lazımı zarrisi olan ezeliyeti ve hassas olan icadı aklına sığıştıramayan nasıl oluyor ki gayrimütenahi zerrata ve acip şeylere veriyor. Şimdi mesela onlar diyorlar ki bir tane hücreden işte canlılar oldu. Ya bu şuna benziyor. Mesela diyelim bir tane çöldeyiz veya bir arazideyiz. Bir baktık ki orada bina var. Bir tane harika bir saray var. Ondan sonra ya bu saray nasıl meydana geldi? Şöyle meydana geldi. Hemen izah edeyim. İşte yağmur yağdı, buradaki kumlar bir araya geldi. Yağmurla beton oldular. Sonra üst üste geldiler. Ondan sonra falan aynı buna benziyor. Yani işte yağmurla, rüzgarla, suyla, tesadüfle, sebeplerle bir çölde bir sarayın veya bir işte yerde bir binanın yapılması makulse bir hücreden yani bir hücrenin tesadüfen meydana gelmesi veya bir hücreden bütün canlıların meydana gelmesi de o kadar makuldür. Şimdi biliyorsunuz az çok onu herkes bilir. Bütün hani zihayatların, canlıların varlık taşı proteinlerdir. Bakın evrimci bir bilim adamı şunu söylüyor. Yani biraz önce okuduğum manayı teyit eden, tegafül anisani'yi teyit maksadıyla bunu söylüyorum. Diyor ki bir protein dizilimi, proteinin şimdi bir dizilimi var. Hassas, harika, mükemmel. Oluşturmak için olasılık yani matematikte biliyoruz. Olasılık bir ilim artık matematikte okutuluyor, ilimlerde kullanılıyor. Olasılık istatistik ilminde pek çok ilminde yani ihtimal ilmi sıfır denilecek kadar azdır. Bu sıfır denilecek kadar azdır ne kadar biliyor musunuz? Ben onu çok yıllar önce bir makalede görmüştüm. 0,210 küsür tane sıfır. Yani bir proteinin tesadüfen meydana gelmesi 0,2 tane 210 küsür tane sıfır atıyorsun o kadar. Yani sıfır yani gerçekten ihtimal dışı. O zaman diğer ihtimal diyor veya oluşumunda diyor bizim tanımlayamayacağımız doğaüstü güçler görev yapmıştır. Yani Allah. Bu sonuncusunu yani bunu kabul etmek bilimsel amaca uygun değildir. Allah'ı kabul etmek bilimsel değil. Yani bilimsel değil diye yani Allah'ı reddedip varlığı o şekilde mi açıklayacağız? Tamam, bilim sadece görünen somut şeyleri, ölçülebilen şeylerle uğraşır. Ama hayat, varlık, vücut sadece görünen, gördüğümüz, temas kurduğumuz, ölçebildiğimiz şeylerden mi ibaret? Allah'ı reddediyoruz. O zaman Allah'ı reddetmek zorundayız. O zaman diyor birinci varsayımı irdeleyerek yani sıfır ihtimal üzerinden, evrim budur aslında. Yani bir proteinin sıfır ihtimal, sıfır yani sıfır ihtimal üzerine meydana geldiğini söylüyorlar. Ondan sonra da diyorlar ki işte varlığı biz bu şekilde izah ediyoruz evrimle. Dolayısıyla ihtimal hesapları canlıların yapı taşı olan proteinlerden bir tanesinin bile tesadüflerle oluşamayacağını zaten ortaya koyuyor. Şimdi üstadımız hücreden bahsediyor. Diyor ki o hücre hani tesadüf, tabiat, şirkten meydana gelen bir manevi şahıs var 32 sözün birinci mevkufunda. O hücre ona cevaben hikmet ve hakikat lisanıyla der ki ben çendan küçük bir şeyim. Fakat pek büyük vazifelerim ve pek ince münasebetlerim ve bedenin bütün hüceyratına ve heyeti mecmuasına bağlı alakalarım var. Ez cümle evride şerayin, atar damar, atar damar, toplar damar, damarlarına ve hassase ve muharrike, asaplarına ve cazibe, dafiya, müvellide, musavvire gibi kuvvelere karşı derin ve mükemmel vazifelerim var. Eğer bütün bedeni, bütün damar ve asap ve kuvveleri teşkil ve tanzim ve istihdam edecek bir kudret ve ilim sende varsa ve benim emsalim ve sanatça ve keyfiyetçe birbirimizin kardeşi olan bütün hüceyratı bedene, yani hücrelere tasarruf edecek nafiz bir kudret, şamil bir hikmet sende varsa göster, sonra ben seni yapabilirim diye davet. Yoksa haydi git, küreyvat-ı hamra, yani al yuvarlar bana erzak getiriyorlar, küreyvat-ı beyza, ak yuvarlar da bana hücum eden hastalıklara mukabele ediyorlar. Beni meşgul etme. İşim var, beni meşgul etme. Hem senin gibi aciz, bak tesadüf acizdir, camittir, sağırdır, kördür, kanunsuzdur diyor üstad. Bize hiçbir cihetle karışamaz çünkü bizde o derece ince ve nazik ve mükemmel bir intizam var ki eğer bize hükmeden bir hakimi mutlak ve kadiri mutlak ve alimi mutlak olmazsa intizamımız bozulur, nizamımız karışır. Yani hikmet her şeydeki ölçü, düzgünlük, tesadüfün vücudunu ne yapar? Reddeder. Nizam, intizam, faydalılık, değil mi? İşte sebeplerin bir araya rast gelerek bir şeyi meydana getirmelerini reddeder. Hani tabiat lemasındaki şeyi düşünelim. Hani şimdi ilk evrimciler nasıl açıklıyor? İşte atmosfer, şimşek, gök gürültüsü, sarsıntı. Yani sebeplerle bir canlı meydana geldi. Bir hücre meydana geldi. Şimdi sebeplerle bir canlının veya bir hücrenin veya işte bir proteinin meydana gelmesini üstadımız nasıl örneklendiriyor? Bir eczanede diyor muhtelif kavanozlar var. Bir ilaç yapılacak. Ve ilaçları bilirsiniz miligramdır. Miligram yani. Gram bile değil. Miligram. Hassas yani. Dolayısıyla ne oldu? Tesadüfler sonucu o işte kavanozlar aktı, kapakları devrildi, kapakları açıldı. Bir ilacı meydana getirecek tam da diyelim bir ilaçta 50 tane madde var, ham madde var. Hepsinden gerekli miligram geldi, o ilacı meydana getirdi. Sebeplerin bir araya gelmesiyle bir intizamlı, hikmetli bir Canlının, bir zişurun meydana gelmesi bu şekilde bir şey. Yani bunu akıl kabul ederse o zaman evrimi de kabul etmemiz gerekir. Bu ne kadar akıl dışı bir şey. Bir ilacı yapmak için kaç tane kimya, kaç tane fabrika, kimyager ne kadar hassas çalışıyor. Biraz şey olduğunda insanı öldürüyor. Şimdi bir hücre, ya sadece şunu söyleyeyim, ya o yüzden hücreyi seçtim. Ya sadece hücrenin varlığı, o mükemmel dizaynı, hücrede bir dakikada 3000 tane faaliyet olması, oradaki işte mitokondri, lizozom vesaire, onların o kadar hassas, ilaçlardan bile hassas, yani molekülleri, yapıları, yani tesadüfü, sebepleri, evrimi hepsini ne yapıyor? Reddediyor. Dolayısıyla yani kainatta o kadar mükemmel eşya arasında o kadar mükemmel bir intizam var ki, o kadar mükemmel, hassas ve sürekli değişen, yenilenen, tazelenen bir tanzim, bir tevzim var ki, yani tesadüflerle bunun olması mümkün değil. Mesela şöyle bir örnek verelim. Elimizde bir çuval var, içinde 29 harf var. Çok, hepsinden çok var. Şimdi seçiyoruz bir tane, koyuyoruz. Seçiyoruz, yanına bir tane daha koyuyoruz. Seçiyoruz çuvaldan rastgele koyuyoruz. Seçiyoruz, koyuyoruz. 5-6 satırlık o çuvaldan seçtiğimiz cümlelerle, kelimeler, harflerle 5-6 satırlık anlamlı bir cümle yazılma ihtimali nedir? Nedir? Sıfırdır. Tesadüf böyle bir şeydir işte. Siz koca varlığı, bu kadar hikmetli, mükemmel kainat sarayını, insanı, insanın duygularını, varlığını, hücresini tesadüflerle ne yapıyorsunuz? İzah etmeye çalışıyorsunuz. Buna da bilim diyorsunuz. İnsanları kandırarak buna da bilim diyorlar. Evet. Şimdi ey biçare cahil, 17. pencerenin sonu. Gafil, muannit, muattıl, bu hakikati uzmayı ne ile tefsir edebilirsin? Bu nihayet derecede mucize ve harika keyfiyeti ne ile izah edebilirsin? Bu hadsiz derecede acip şu sanatları neye isnat edebilirsin? Bu yeryüzü derecesinde geniş bu pencereye hangi perdeyi gafleti atıp kapatabilirsin? Senin tesadüfün nerede? Tabiat dediğin ve güvendiğin şuursuz yoldaşın. Bu kadar şuurlu işler, hani insanın en küçük bir sanatı bile, bir iğne bile insanı, onu yapan ustanın ilmini, şuurunu gösteriyorsa, bu kadar şuurlu, harika, intizamlı, müzeyyen, süslü, bu kadar mükemmel milyonlarca nev, tür, milyon diyelim, bunların tesadüfen sebeplerle meydana gelmesi bir yaratıcısız. Bu mu makul oluyor? Bu mu akla uygun oluyor? Bu mu bilimsel oluyor? Senin tesadüfün nerede? Tabiat dediğin ve güvendiğin şuursuz yoldaşın ve dalalette istinadgahın ve arkadaşın nerede? Bu işlere tesadüfün karışması 100 derece muhal değil mi? Ve şu harika işlerin binden birinin tabiata havalesi 1000 derece muhal olmuyor mu? Yoksa camit, şuursuz, aciz tabiatın her bir şeyin içinde o şeyden yapılan eşya adedince manevi makine ve matbaaları mı var? Şöyle bitirelim. Tabii ki okunacak, söylenecek külliyatta yüzlerce yer var. Hani fazla uzatmak istemiyorum. Fatır-ı Hakim ve Kadir-i Alim kemal intizamla her şeyi güzel yaratmış. Güzel yaratılan her şey sanatlı yaratılan, sanisiz ustasız olamaz. Güzel yaratmış. Güzellik var.
Güzel teçhiz etmiş, güzel gayelere tevcih etmiş, güzel vazifelerle tavzif etmiş, güzel tesbihat yaptırıyor, güzel ibadet ettiriyor. Ey insan, insan isen şu güzel işlere tabiatı, tesadüfü, abesiyeti, dalaleti karıştırma, çirkin etme, çirkin yapma, çirkin olma. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.